Hepinize selam dostlar. Bugün webcam falan hiçbir şey yok. Kendimi göstermiyorum. Çünkü bugün bir ara video çekeceğim. İnternette birkaç farklı içerik buldum bunun hakkında ve bu içerik hakkında adam akıllı bir direkt yol gösteren kimse yok. Paket falan kullanıyorlar. Neyden bahsediyorum? Logo değiştirme ve isim değiştirme hakkında. Aynı zamanda title değiştirme falan. Şimdi bir projeniz var. <clears throat> Mesela benim şöyle bir projem var. Örnek proje. Bu projenin de çıktısı şöyle. Böyle bir uygulamam var benim, değil mi? ByBug Web diye bir uygulamam var. İnternete bybug.net yazarsanız zaten bu uygulamayı açabiliyorsunuz direkt. Bu uygulama tamamen Flutter'la yapıldı ve işte kaynak kodları da burada. Bakın buradaki sayfalarım. Ondan sonra ekstradan bir dakika. Ops, kullandığım widgetlarım, kendi yaptığım widgetlarım. Burada birkaç tane utils'ım, yani araçlarım var. Ve ekstradan da böyle bir main dart dosyam var. <clears throat> Öncelikle bakın, title dediğimiz şey şurada gördüğünüz isim arkadaşlar. Yani ByBug Web 2.0 yazıyor gördüğünüz gibi. Bu mobil uygulamada nasıl gözükür? Gözükür mü ya da? Evet gözükür. Nasıl gözükür? Uygulamanızı çekmece kısmına aldığınız zaman, yani biliyorsunuz altta navigasyon kısmında bir geri butonumuz var. Bir de home ekranı, yani ana ekrana dönme butonumuz var. Bir de bütün uygulamaların arka plandaki uygulamaları gösteren bir butonumuz var. Arka plandaki uygulamalar gösterilirken üst taraflarında isimleri yazar, değil mi? Uygulamanızın adı nedir? ByBug. Ancak ByBug yazmıyor. Buradaki title yazıyor. Yani Android'de de title burada yazar arkadaşlar. Peki uygulamanızın adını nereden değiştirebilirsiniz? Daha da önemlisi uygulamanızın ikonlarını nereden değiştirebilirsiniz veya ikonunu nereden değiştirebilirsiniz? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak ben ikonları hazırlamaya geçeceğim. Normalde Icon Launcher gibi bir paket mi var? Tam olarak bilmiyorum, o paketi hiç kullanmadım çünkü ilgimi hiç çekmedi. Bazı arkadaşlar YouTube üzerinde o tür paketler göstererek o tür paketler aracılığıyla ikonları değiştiriyorlar. Ancak ben bunu pek tasvip etmiyorum ya da bilmiyorum. <laughs> Benim tarzım değil. Benim tarzım daha çok her şeyi manuel yapmak. Ben birazcık daha eski kafalıyım galiba. Bilmiyorum ama favicongenerator.org adlı bir sitemiz var. Bu sitenin bağlantısı aşağıda var. Bu siteye gidip öncelikle bir logo hazırlamanız gerekiyor. Mesela benim şöyle bir logom var. Bakın. Şu şekilde bir logom var. Bu tür bir logo hazırlayıp daha sonrasında buraya gelip göz ata tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan onu seçmeniz gerekiyor. Masa üstüne gelelim. Masa üstünden nerede o? Logo JPEG.
Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da Generate Favicon diyerek <clears throat> Favicon'u oluşturuyorsunuz. Favicon oluşturulduğunda böyle bir görsel sizi karşılayacak. Burada Download the Generated Favicon yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz ve daha sonrasında şöyle karma karışık bir zip dosyası indiriyor. Ancak sonundaki şu nokta .ico yazısı dikkatinizi çekti mi? Ico normalde bizim <clears throat> ikonlarımızı temsil eden bir dosya tipidir. Ancak tabii ki burada ico ile alakalı bir şeyimiz yok ama en azından bunun bir ikon olduğunu anlayabiliriz. Üzerine tıklıyoruz. Şimdi açılan pencerede, şunu ben artık sileceğim, buna ihtiyacım kalmadı. Açılan pencerede şöyle bir ton ikon görüyoruz. Bir ton görsel görüyoruz. Önce buraya bir tane yeni klasör açıyorum. Hiç fark etmez adı çünkü sileceğiz zaten birazdan. Buradakilerin tamamını şu şekilde bakın kopyalıyorum. Ya daha doğrusu tutup buraya çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz. Böyle bütün ikonlarım boy boy sıra sıra dizilmiş durumda. Araya da karışan bazı şeyler var. Mesela manifest dosyası var bir tane. Browser <clears throat> config XML dosyası var. Ancak nedir? Bizim için ihtiyacımız olanlar şunlardır, görsellerdir. Eğer web için bir çıktı alacaksanız burada da favicon için bir 16'ya 16'lık bir web çıktımız da var. Peki bu web çıktısını nereye koyuyoruz? Bakın şurada onu göstereyim 2 saniyecik. Bakın buradaki favicon PNG yazıyor ya. Bunun yerine koyuyoruz arkadaşlar bunu da. Şimdi gelelim projemizde bu ikonları kullanmaya. Nasıl yapacağız onu? Ops. Yanlışlıkla <laughs> şey açıldı. Spotify açıldı. Şimdi bakın burada benim projemde biliyorsunuz, eğer daha önce eğitimlerimi izlediyseniz Android dosyası bulunmaz. Ben Android'de çalışmam çünkü ama bugün işimiz Android'de olduğu için Android dosyasına ihtiyacım var. Bu Android dosyasını kendim mi oluşturacağım? Hayır, ben oluşturamam. Çünkü içinde çok fazla dosya var, çok fazla klasör var. Bunları ben yapamam. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Şuradaki platformlar kısmı var ya, devices kısmı. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman Enable Android for this project, yani projeniz içerisinde Android klasörü, yani Android platformunu oluşturun diyor. Açın diyor. Hemen ona tıklıyorsunuz. Burada size diyor ki Add the Android platform to this project, yani projenizin içerisine eklemek ister misiniz Android platformunu diyor. Yes diyorsunuz ve bunun eklenmesi için bir kodu çalıştırıyor terminal üzerinde. Bu tamamen otomatik yaptığımız bir işlem. Manuel yaptığımız bir şey yok ama eğer isterseniz aynı işlemi buradaki terminal üzerinden de yapabiliyoruz. Ancak şu an dediğim gibi gerek yok. Hemen ilk işimiz şu arkadaşa sağ tıklıyoruz. Android dediğimiz arkadaşa sağ tıklıyoruz. Dosya gezginini gönder diyoruz. Bakın buraya Android geldi.
Dosya gezginimiz de açıldı. Hemen şöyle yan yana koyalım. Android kısmına çift tıklıyorum. Daha sonra App kısmına çift tıklıyorum. Uygulamamız hakkında olanlar için klasör budur. Daha sonra SRC yani Source kısmına çift tıkladıktan sonra bize 3 tane panel açıyor. Tabi bu 3 tane panel bizim ilgilendiren kısım main klasörü. Main klasörüne giriyoruz ve buradan da 2 tane bizi ilgilendiren kısım var. Android Manifest XML ve Res klasörü yani Resources klasörü. Buradaki Resources'a tıklıyoruz ve çıkan sonuçta da bize böyle bir klasörler demeti çıkartıyor. Şimdi bizi burada ilgilendiren üstten 2 ve alttan 2 harici diğerleri. Yani şuradaki minimap'ler bizi ilgilendiriyor. İlk minimap'imize giriyoruz. Bakın buradakilerin isimleri, bu arada burada göreceğiniz hepsi diğerlerinde de aynıdır. Flutter ikonları var. Biz bunu kendi ikonlarımızla güncelleyeceğiz. İsimleri aynı. Şöyle bakalım. IC Ultra Launcher nokta PNG görüyoruz. Öncelikle bunun adını kopyalayalım arkadaşlar. Çünkü bu ad hepsinde aynı olduğu için tek tek yazmamıza, kopyalamamıza gerek olmayacak. Ve buna sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Ayrıntılar diyorum. 72'ye 72 bir piksel değeri olduğunu görüyoruz. Bizim az önce indirdiğimiz dosyalar içerisinde var mıdır bu? Evet vardır. 72'ye 72.png. Hemen bunu içeriye atıyorum ve bu arkadaşı siliyorum. Daha sonra diğerleri için de aynı işlemi yapacağız. Sağ tıklıyorum, özellikler diyorum, ayrıntılar 48'e 48. Hemen bunu içeriye atıyorum. 48'e 48 olanı içeriye atıyorum. Bakın buradaki piksel değerleri çok önemli. Çünkü eğer siz buradaki 48'e 48 yerine şuradaki 192'ye 192'yi atmaya kalkarsanız ya da daha düşüğünü atmaya kalkarsanız bunu Flutter derleyici de tam olarak okuyamadığı için saçma sapan bir sonuç döndürebilir, uygulamanız çalışmayabilir veya daha farklı istenmeyen durumlara meydan bırakabilirsiniz. Bu yüzden bunu yapmayacağız. Uyumlu gideceğiz arkadaşlar. Sırasıyla gidiyorum. Bakın aynı işlemi yapacağım. Ayrıntılar diyorum. 96'ya 96. Hemen 96'ya 96'yı çakıyorum buraya. Bu da yüksek bir ihtimalle 144'e 144 olacaktır. Aynen 144'e 144. Hemen içeriye atıyorum. Sonuncusu da 196'dır diye tahmin ediyorum ama yine de bakalım. <clears throat> Evet 192, pardon 196 yok. 192. Tamam. Şu anlık burada bir işimiz bitti arkadaşlar. Bunu ben direkt kapatacağım. Elimizde zaten bütün hepsi şu an mevcutta var. Nasıl yapacağız? Hemen tıklıyorum. IC Launcher kısmına siliyorum. Bunun adını değiştireceğim. Adını değiştirmek çok önemli, yoksa okumaz. Hemen az önce kopyaladığımız IC Launcher'ı buraya ekliyorum. Diğerleri için de aynı işlemi yapıyorum. Siliyorum. Yeniden adlandır. Yapıştırıyorum. Geri döndüm. Siliyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki ya hoca sen neden diğerleri gibi daha basit olanı yapmıyorsun? Dediğim gibi arkadaşlar, belki de bu biraz benim geri kafalılığımdan dolayıdır ama ben her şey için paket kullanmayı sevmiyorum. Bazı durumlarda kendim bir şeyleri yapmayı seviyorum ve bu durum <clears throat> içimi rahatlatıyorum diyeyim artık, ne diyeyim. Hani her şeyi benim ayarlamam gerekiyor. Bana daha profesyonelce geliyor. Diğeri biraz daha acemice geliyor. Biraz daha kolaya kaçmak gibi geliyor. Bu benim için uygun. Ama tabii ki siz diğer geliştiricilerin çektiği videolar neticesinde gösterdikleri paketleri de kullanabilirsiniz. Tamam. Şimdilik burada bitti. Hemen son kontrollerimi yapacağım. Evet, doğrudur. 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 Bu kontrolleri siz de yapın arkadaşlar. Doğrudur ve doğru. Şimdi bunu kapattım. Geliyoruz tekrardan Visual Studio Code'a. Android kısmına geldik. App kısmına geldik. Source kısmına geldik. Main kısmına geldik. Buraya kadar zaten Android, Source ve Main kısmını ezberinize tutun. Çünkü her zaman işimiz burada. Android Manifest hemen çıktı burada. Buraya geldik. Az önce uygulamamızın ikonunu değiştirdik arkadaşlar bu arada. İkon, bakın az önce dedim ya IC Launcher'ı silmeyin diye. İsmini değiştirmeyin. İsmi ICLauncher.png olacak diye. Bunun sebebi buydu çünkü bu şekilde okuyor sistem. Ha, şunu diyebilirsiniz. Ben buraya yazdığım adı değiştirebilir miyim? Yine hayır, değiştiremezsiniz. IC Launcher olmak zorunda. Çünkü bu şekilde ayarlamış bu Flutter'ın geliştiricileri. Gelelim isim değiştirme kısmına. Şimdi burada en çok düşülen hatayı size söyleyeyim. Sonra uygulamanız açılmadığında bana gelip de kızmayın. Burada <clears throat> iki tane değişkenimiz var. İki tane değerimiz var diyelim. Bu değerin bir tanesi label. Label ByBug yazıyor. Peki bizim projemizin adı ne? ByBug. Yani direkt projemizin adını lak diye yapıştırmış. Onun altında da aşina olduğumuz gibi süslü parantezlerle belirtilmiş bir ne var burada arkadaşlar? Dolar işareti, içinde de application name yazıyor. Bu da bir değişken olduğunu gösterir. Application name'i direkt buraya alıyor değişken aracılığıyla. Ha, şunu diyebilirsiniz. Ya ben hocam bunu sileyim. Buraya istediğim adı yazayım. Hayır, buraya istediğiniz adı yazamazsınız. Yoksa uygulamanız patlar. Uygulamanız açılmaz. Ne yapacaksınız? ByBug kısmına geleceksiniz. Buraya uygulamanızın adını yazacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Boşluk kullanabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Ancak buradaki name kısmını değiştirmiyorsunuz. Çünkü name kısmı zaten label kısmından çekiyor. Ve bu yüzden de uygulamanızın adı değişiyor arkadaşlar. Buraya kadar her şey okey mi? Buraya kadar kafanıza takılan başka bir şey var mı? Yok mu? O halde şimdi title'ı değiştirmeye geçelim. Title ne demekti? Şu üstteki kısımda değil mi arkadaşlar? Title'ımızı değiştirelim. Title'ımızı değiştirmek çok kolay. Çünkü direkt kodumuzun içinde yapıyoruz aslında bunu. Hemen şunu şöyle sileyim. <laughs> Spoiler.
Material App diye bir tane ilk başlangıç widget'ımız var, değil mi? Biz buraya mate kodunu yazdığımız zaman snippet'lar arasında bir Material App fonksiyonu geliyor. Bize öyle bir fonksiyon demeyelim de yapı geliyor. Şimdi bu yapı içerisinde arkadaşlar Material App'in içine girip buraya title yazarsanız çıkacak sonuç içerisinde istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. ByBug Web 2.0. Bunu yazdığınız zaman uygulamanız çalışırken title kısmı her daim buraya gelir. Uygulama çekmecesinde de adı o şekilde değişir. Yani uygulama çekmecesinde normal verdiğiniz isim değil, buradaki title gösterilir arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde de değerleri değiştirebiliyoruz dedik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.